Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ford Ecosport EcoBoost aracımızla ilk çekme karavan deneyimine hoş geldiniz. Ee, çeki demirimizi taktırdık aracımıza. Aracımızdaki performans çok merak ediyorduk. Acaba aracımı değiştirsek falan diye düşündük. Yok dedik, yani bu tecrübeyi edinmemiz gerekiyor. Ford'a güveniyordum yani açıkçası. Bin motor olmasına istinaden. Araçta zaten yüz yirmi beş e, tork olduğu için korkmadım açıkçası. E, bir birkaç e, kafamdaki soru işaretler vardı. Onlar e, onları e, deneyimlemek istedim. E, deneyimimizde şu anda aşağı yukarı e, Ümraniye Dudullu Sultanbeyli tarafına geldik Küçükçekmece'den. E, Küçükçekmece'den buraya kadar e, yakıt yakıtta ortalamamız yedi doksanı e, falan gördük. E, beklediğimin altında bir e, aslında e, şey aracın performansı gayet iyi. Beğendim yani. E, çekme karavan konusunda da e, kafamızda çocuklarla, eşimle beraber çok kafamızda soru işaretleri vardı. E, problem yaşar mıyız diye. Sokak aralarında biraz e, ister istemez tecrübesiz olduğumuz için, e, konuya vakıf olmadığımız için açıkçası korktuk. E, inerken çıkarken korkularımız oldu. Ama otobana çıktığımız zaman bu korkularımızın boş olduğunu hissettik. Tabii ki şu anda daha tecrübelerimiz sürecek yani. E, sokak aralarına girecek miyiz tekrar?
Ee, Çekmece bölgesinde çok yokuşlu bir yerde oturuyoruz. Ee, o yüzden biz çok korktuk açıkçası.
Evet, göle yakınız.
Acaba dedik çekme karavanla aşağı inerken problem yaşar mıyız? Yukarı çıkarken. Yukarı çıkarken biraz zorlandık. Yani arabada, motorda bir ses yok tabii ki ama e, tabii ki çok düşük hızla çıkmak zorunda kaldık. Arabayı da motorun da performansını zorlamak istemedik. E, ara çekme karavanımızda yedi yüz elli
yedi yüz elli kilo altı.
evet kilo altı.
Ee, ama tabii yedi yüz elli kilo altı dediklerine bakmayın. Şu an e, ben sorduğumda mobilyalarıyla beraber sekiz yüz elli kilo olduğunu söylediler ve bununla beraber bizim kendi eşyalarımız bayağı bir e, eşya doldurduk. Yaklaşık bin bin yüz kilo arası olduğunu düşünüyorum ben. Yani kafamda çocukların işte oyuncaklarıydı, bisikletleriydi falan vesaire. Onları da aldık. Ee, güzel bir yolculuk oluyor şu anda. Hava çok güzel. Ee, ondan mı pozitifiz bilmiyorum.
Evet.
Ee, gerçekten e, çekme karavan konusunda e, çok istekliydik. Kafamızda çok soru işareti vardı.
Uludağ'a çıkmayı düşünüyoruz ama biraz da korkuyoruz.
Uludağ'a çıkmayı düşünüyoruz ama e,
Trafik de çok varmış sanırım. Ee, Pazar günü sömestr tatili. Ee, bakacağız, hafta içi deneyimleyebilirsek çekeceğiz.
belki bugün Maşukiye, Maşukiye tarafında e, belki orada konaklayabiliriz. Pazartesi günü daha sakin olacağını düşünüyoruz Uludağ'ın. E, bakalım e, inşallah bunların tecrübesini de sizinle paylaşırız.